Merhaba arkadaşlar. Şimdi Register kısmının index ekranı bu şekilde olmasını istiyoruz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Önce Visual Studio kısmına gidip buradan HTTP post'tan bir indeksimize gidelim. Visual Studio kısmına geçiyorum. Visual Studio kısmında Register Control'uma geliyorum. Burası neredeydi? Educator Presentation Layer katmanı içerisinde yer alan, Controllers'ta yer alan Register Control'uma geliyorum. Buradan HTTP Post attribute'üne geliyorum. Ve buranın index ekranından Go to View diyorum. View'ime geçiyorum. Şimdi bazı düzenlemeler yapalım. Öncelikle title kısmında title'a geçmeden önce add model oluşturalım. Modelimiz Register View modelden alacağız. Neredeydi bu? Bakın buranın içerisindeydi. Models'in içerisinde yer alan Register View Models. Dikkat ederseniz katman ismi yazmadım. Neden? Çünkü modelin içerisinde zaten. Bakın modelin içerisinde yer aldığı için katman ismine ihtiyaç duymadık. Devam edelim. Şimdi title kısmını Talo Akademi yeni kayıt sayfası şeklinde düzenledim. Buraları kendinize göre güncellersiniz, düzenlersiniz. Aşağı kısma indiğimizde şurada da bir başlık kısmı vardı ve burada bir ufak bir açıklama kısmımız var. Burayı da güncellersiniz. Bakalım neresiydi orası? Şurası. Devam edelim. Giriş yap ve kursları gör ekranı için burada yönlendirme yerlerini önceden belirledim. Şimdi buraları daha yapmadık ama şimdiden belirlemek istedim. Siz de belirlersiniz. Aşağı kısma indiğimizde artık modelimizi kullanabiliriz. Model View'den, Register View'den daha doğrusu Register View modelden ve çekim işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Nasıl yapacağız? Şöyle üst kısma geliyorum. Öncelikle form metodumun post olması lazım. Sadece post olması benim için yeterlidir. Diğer seçeneği silersiniz. Aşağı kısma indiğimizde ASP4 yapısını yine kullanacağız. ASP4 sayesinde buradaki sütunlarımızı alabileceğiz. ASP4 name dedim. Burası adımız alan olsun. Sonra aşağıda soyadı, kullanıcı adımız, mail, pasaport, yani password daha doğrusu şifre kısmı. Buraları belirledik. Şimdi burada bir açılır kapalır menü şeklinde gözükebileceğimiz bir yapı var. Şuraya bir bakalım. Burası neresiydi? Hemen projemde göstereyim. Şehir seçinize bastıktan sonra burada istediğiniz kadar şehir seçeneğini yapabilirsiniz. Ben şimdilik 3 adet şehir girdim. Buralara düzenlemelerini yapalım. Nasıl yapacağız? Yine City'den alacağız. ASP4 yapısıyla City'yi alacağız burada. City'yi seçtikten sonra ilk bastığımızda şehri seçiniz geliyor. Tekrar bakalım. Şöyle üstüne bastığımızda şehri seçiniz geliyor. Daha sonra alt kısımda Elazığ, Diyarbakır, Bingöl belirledim. Şimdi bunlar benim kullanıcı ekranında gördüklerim. Şuradaki Elazığ, Diyarbakır, Bingöl. Bir de bunun veri tabanında karşılığı olması lazım. Bunlar da veri tabanına gideceği kısım burası. Yani veri tabanında da yine Elazığ, Diyarbakır, Bingöl olarak gönderilmiş olacak.
Daha sonra buraları bir Türkçeleştirelim. Kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum diye belirledik. Burada dikkat etmeniz gereken noktalar şurası. Mesela daha yukarılardan bakalım. Input type'larının text olması lazım. Mesela name, surname, işte kullanıcı adı falan, bunlar text olur. Burada mail kısmında email yaparsanız en azından daha kullanışlı olur. Password kısmında da input type'ının password olması gerekiyor. Şimdi aşağı kısmını Türkçeleştirmeye devam edelim. Kullanım şartlarını okudum, kabul ediyorum. Burayı bu şekilde güncellersiniz. Buradaki value'yu da unutmayın. Kayıt olarak değiştirelim bunun ismini de. Şimdi aşağı kısımda bir tarih var şu kısımda. Bunu güncel tarihi alması için date time now year seçtim. Yani güncel yılı alacak burada. Bu şekilde at kullanarak yaparsak. Güncelleştirmelerim bu şekilde. Şöyle yukarıdan tekrar bir bakalım. Şimdi eğer projemi buradan ayağa kaldırırsam hata alacağım. Neden hata alacağım? Çünkü startup'larını yazmadım. Startup kısmında konfigüre etmem lazım. Gelin startup'a gidelim. Startup buradaydı. Neredeydi? Presentation Layer katmanı içerisinde yer alıyordu. Startup'a geliyorum. Şurada yer alan kısma basıyorum üstüne. Ve karşıma şöyle bir ekran çıkıyor. Bu ekranda konfigüre işlemlerini yapalım. Nasıl yapacağız? Öncelikle şöyle çalıştığımız yer burası, göstereyim. Identity eklememiz lazım. Identity'nin içerisinde ne yapmıştık? App User ve App Role oluşturmuştuk. App User yazdıktan sonra CTRL noktaya basarak ilgili using alanını, namespace alanını belirlersiniz. App Role alanının içinde yine aynı şekilde. Böyle yaptıktan sonra bir de bunun context'e bağlantısı var değil mi? Bunun context'ini de çekmemiz lazım. App User ve App Role'u görmemiz için context'ten bağlantı kurmamız lazım. Context'ten bağlantı kurma kodunu da şu şekilde. Entity Framework Stores olarak belirleyeceğiz. Ondan sonra context'e de ulaşmış olacağız. Eğer bu işlemleri yaparsak artık index kısmını ayağa kaldırabiliriz. Index kısmına geçebiliriz. Register Control'ün içerisindeki index kısmına geliyorum. Ve buradan projemi ayağa kaldırıyorum. CTRL Shift W ile projeyi ayağa kaldırıyorum. Evet, karşımıza şöyle bir ekran çıktı. Bu ekranın içerisinde register alanında işte adımız, soyadımız, kullanıcı adımız, mail adresimiz, şifremiz, şehir seçiniz dediğimizde bu şekilde şehir seçimi yapacağız. Kayıt ol diyeceğiz. Kullanım şartlarını okudum ve kabul ediyorum. Alanları bu şekilde oluşmuş oldu.